Evet, herkese tekrardan merhabalar diyelim. Ee, herkese günaydın. Şu an sabah saat kaç? Saat sekize çeyrek var falan yoldayım ben. İşe gitmeye çalışıyorum. Ee, ilk şeyimizde, e, videomuzda biraz şeyden bahsettik. Ateşten, ateşle ilgili durumlardan biraz bahsettik. Videonun devamı olarak e, bu videomuzda da gene ateşin e, ile ilgili e, konuşmaya devam edeceğiz. Yani çocuklarda ateş, çocuklarda ateş durumunda ne yapılması gerekir diye. Evet, ilk, ilk videoda söylemiştik. otuz sekiz derece ve üzerine çocuklarda ateş olarak kabul ediyoruz. E, otuz sekizin altı işte e, otuz altı altı normal vücut sıcaklığı. E, bunun işte otuz yedi üç, otuz yedi beş, otuz yedi yedi, otuz yedi sekiz gibi değerlerde subfebril, yani ateş öncesi değerler olarak değerlendiriliyor. Ve genellikle olarak doktorlar tarafından önermiş hocam, ya çünkü bu da bize soruluyor. Hocam ne zaman ateş düşürücü verelim? Tabi bu doktordan doktora değişiyor. Bazı doktorlar tabii ki ateşin daha uzun süre izlenmesini öneriyor. Bazıları daha erken ateş düşürücü verilmesi öneriliyor. Bunlar tabii ikisi de yanlış bir yaklaşım değil. Yani bunlar tamamıyla e, yaklaşım farklılıkları. Dolayısıyla söylediğimiz gibi otuz sekiz derece üzeri ateş yüksekliği olarak kabul ettiği için genel olarak bizim ailelere söylediğimiz otuz sekiz derece üzerinde ateş düşürücü verebilirsiniz. Burada da tabii biraz kesip manzaranın güzelliğini de ayrıca söylemek istiyorum. Yani şu an neredeyim? Şu an İvrindi'den Edremit'e doğru gidiyorum. Altınoluk'a doğru ve gerçekten de manzara harika. Siz de muhtemelen görüyorsunuz. Ee, devam edeyim. Evet, söylediğim gibi otuz sekiz derecenin üzerine çıkıyorsa vücut sıcaklığı ateş düşürücü verilebilir otuz sekiz derecenin üzerinde. Ee, ancak otuz sekizin altı subfebril olarak değerlendirildiği için ateş düşürücü vermemiz e, çok şart değil. Çocuğun genel durumu ancak kötüyse, ağrısı varsa, boğazı ağrıyorsa, karnı ağrıyorsa rahatlatmak amacıyla gene ateş düşürücü verilebilir. Neden? Çünkü ateş düşürücülerin bir başka özelliği de ağrı kesici olmalarıdır. Çocukları genellikle ağrı kesici özelliklerinden dolayı da rahatlatırlar. Bunu da unutmamak gerekir. Ee, peki hangi ateş düşürücüleri kullanmamız gerekir? Şimdi çocuklarda kullandığımız genel olarak iki tane, iki grup ateş düşürücü var. Bunlar tabii marka ismi vermeyeceğiz, reklam yapmayacağız her zamanki gibi. Parasetamol ve ibuprofen dediğimiz ateş düşürücüler. Bunlar içerikleri bu şurupların. Ee, parasetamol genellikle bizim bildiğimiz en güvenli ateş düşürücü. Dolayısıyla parasetamolleri çocuklarda yeni doğandan, yani doğumdan itibaren kullanabiliyoruz eğer ihtiyaç duyarsak. Parasetamolün ayrıca şurup dışında fitil formu da var. Özellikle yeni doğan bebekler için şurup vermek zor olabileceği için fitil formunu kullanabiliyoruz. Biraz daha büyükler için şurup formunu kullanabiliyoruz. Dolayısıyla e, ilk altı ayda kullanabileceğimiz en güvenli e, ateş düşürücü parasetamoldür. İlk altı ayda özellikle ateş olursa çocuğun parasetamol öneririz. Artı işte ateş olursa gene duş almasını önerebiliriz. altı aydan sonra parasetamolün yanına ibuprofeni ekleyebiliriz. İbuprofen de gene çocuklarda sık kullandığımız ateş düşürücülerden bir tanesi. Ama e, söylediğimiz gibi genellikle ilk altı ayda çok fazla önerilmiyor. İlk aydaki, ilk altı aydaki birinci tercih ateş düşürücümüz parasetamol. İlk altı ayda ancak çok mecbur kalınırsa belki ibuprofen kullanılabilir. Çok mecbur kalınmadığı sürece ateş düşürücü olarak parasetamolle devam edilmesinde fayda var.
altı aydan sonra söylediğimiz gibi ibuprofen ateş düşürücü olarak e, öneriliyor. Ancak tabii altı aydan sonra da ibuprofen gene de birinci tercihimiz değil. İbuprofen gene de ikinci tercihimiz. Yani çocuğun ateşi olduğunda önce parasetamolle müdahale edilmesi öneriliyor. Eğer parasetamolle e, müdahale edildiğinde ateşi düşmezse ya da çok fazla ateşi olursa o zaman devreye ibuprofen e, verilebilir e, deniliyor. Burada tabii ki sıklık nedir? Yani ne kadar süreyle verilebilir diye soruyor aileler bize. Şimdi genel olarak önerimiz şudur. Genel olarak günde üç kezden fazla aynı ilacın kullanılmasını çok fazla önermiyoruz. Yani parasetamolü de günde üç kezden fazla kullanılmasını önermiyoruz. İbuprofenin de günde üç kezden fazla kullanılmasını önermiyoruz. Dolayısıyla ateş düşürücü verecekseniz parasetamol ya da ibuprofen yaklaşık yedi sekiz saat arayla vermekte fayda var. Yani günde üç seferi geçmemek koşuluyla. Ama ne olabilir? Hani ateşi çok yüksekse aynı gün içerisinde parasetamol ve ibuprofeni farklı zamanlarda kullanabilirsiniz. Ama her ikisi için de şunu bilmek gerekir. Parasetamolü de günde üç kere geçmemeye çalışmak gerekir. İbuprofeni de günde üç kere geçmemek gerekir. Ama gene de doz ayarlanması için hangi ilacın ne kadar dozda uygulanması gerektiği ile ilgili olarak kendi hekiminizle görüşmenizde fayda var. Çünkü bunlar daha çok ön bilgilendirme amaçlı bizim söylediğimiz şeyler. Bu ilaç dozlarının hangi dozda kullanılacağı, ne sıklıkta kullanacağı çocuğun hastalığına, ateşin yüksekliğine ve genel durumuna göre değerlendirilmesi gereken şeyler. Ama söylediğimiz gibi yani çocuklarda birinci tercih olarak parasetamolü tercih ediyoruz. İkinci tercih olarak da özellikle altı aydan sonra ibuprofeni kullanabilirsiniz. İkinci tercih ateş düşürücü olarak. Bunun dışında ateş düşürücü şurup ya da e, iğneler olabiliyor piyasada bazen kullanılan. Ama şunu söylemem gerekiyor ki içerisinde parasetamol ve ibuprofen dışında e, içerik bulunduran ateş düşürücüler çocuklarda pek önerilmez. Yani ben bir çocuk hekimi olarak e, kimseye e, parasetamol ve ibuprofen dışındaki ateş düşürücüleri çok fazla önermiyorum. Neden? Çünkü söylediğim gibi yani çocuklar açısından güvenilirliği en fazla olan, yani yan etkisi en düşük olan e, ilaçlar bu parasetamol ve ibuprofen grubu ilaçlardır. O yüzden de e, diğer ilaç gruplarına çok fazla geçiş yapılması, diğer ilaçlar gruplarının çok fazla kullanılmasını önermiyoruz. Burada özellikle bir konuda e, uyarmam gerekiyor. Nedir işte aspirin mesela şu an çok yaygın olarak kullanılmıyor ama belki bundan on yıl önce falan çok yaygın olarak aspirinler, bebek aspirinleri çocuklarda ateş düşürücü olarak kullanılıyordu. E, ama artık kullanılmıyor. Bu kesinlikle, yani bu videoyu izleyen kişilerin belki buradan en önemli alması gerekenler şu ki aspirin bir ateş düşürücü değildir. Aspirin artık kesinlikle çocuklarda ateş düşürücü olarak kullanılmıyor ve aspirini çocuklarda kesinlikle kullanmamak ve uzak durmak gerekiyor. Neden? Şu yüzden, çünkü özellikle bazı viral enfeksiyon durumlarında aspirini verdiğinizde çocukta karaciğer hasarı, karaciğer yetmezliği ve buna bağlı olarak beyin hasarı, koma gibi durumlara neden olabilen bir e, rahatsızlığa, Reye sendromu dediğimiz bir duruma neden olabiliyor aspirin. O yüzden de e, Altta yatan hafif bir viral enfeksiyonu olan bir çocuğa fark etmeden ateş düşürücü olarak R'ye e, şey verirseniz, aspirin verirseniz bu çocuğunuzun hayatını bile, yaşamını tehdit edebilecek çok anormal bir tabloya neden olabilir. E, o yüzden de böyle bir riske e, al, e, girmemek adına e, kesinlikle aspirini ateş düşürücü olarak kullanmayın. Bebek aspirinleri artık e, ateş düşürücü olarak ya da normal aspirinler ateş düşürücü olarak önerilmez. Onlar genellikle artık kalp damar rahatsızlıklarında antikoagülan, pıhtılaşmayı önleyici ya da antienflamatuar olarak tercih edilen ürünlerdir. Çocuklarda da söylediğim gibi aspirin artık ateş düşürücü olarak kullanılan ilaçlar arasında yer almıyor. Çocuklarda ateş düşürücü olarak kullanacağımız ilaçlar parasetamoller ve ibuprofenlerdir. Bunu da gene tekrardan e, önemli belirtmiş olalım. E, evet, şurupları kullanma sıklığından bahsettik. Kullanmamız gereken ve gerekmeyenlerden e, biraz bahsettik. Peki çocuklarda ateş yüksekliği olduğu durumlarda ne zaman e, hekime başvurmak gerekir? E, hangi durumlarda doktora gitmek gerekir? Ateşi tabii çok yüksekse, yani çocuğunuzun ateşi otuz dokuz kırkları buluyorsa mutlaka bir hekim kontrolü yapılmasında fayda olacaktır. Çocuğun ateşle birlikte şiddetli kusma, şiddetli öksürük, şiddetli ishal, kanlı ishal varsa, çocuğun ateşe eşlik eden genel durumda aşırı bir bozukluk, aşırı bitkinlik, aşırı halsizlik gibi bir durum varsa, e, e, bu gibi durumlarda mutlaka e, bir hekime, e, bir çocuk hekimine ya da bir aile hekimine, hani hangisine ulaşabiliyorsanız gitmenizde, çocuğu muayene ettirmenizde e, fayda olacaktır. E, tabi bundan sonrası için şey, yani takip eden doktorun kararıdır ama özellikle genel durumu bozuk olan, çok şiddetli öksürüğü, çok şiddetli ateşi olan e, çocuklarda da e, genellikle biz ne yapıyoruz? Özellikle e, muayenemizi yaptıktan sonra eğer çok aşırı bir e, yüksek ateş, çok aşırı öksürük, aşırı ishal, aşırı kusma gibi semptomlar varsa bu çocuklarda kan tahlili alarak değerlendirmeye çalışıyoruz. Peki kan tahlillerini neden alıyoruz doktor olarak? Çünkü kan tahlillerini birçok amaçla alıyoruz ama asıl en yani bu ateş durumundaki asıl alma nedenimiz enfeksiyonun şiddetini anlamaya çalışmak. Yani bu enfeksiyon ne kadar şiddetli ya da bu enfeksiyon e, diğer videoda bahsettiğimiz gibi bakteriyel enfeksiyon mu yoksa viral enfeksiyon mu, bunu anlamaya çalışıyoruz. Çünkü söylediğimiz gibi yani kan tahlili tablosuna bakarak e, bakteriyel ve viral enfeksiyonları birbirinden ayırmamız daha kolay oluyor. Bu neden önemli? Bu şu yüzden önemli. En başta söylediğimiz gibi enfeksiyonlar genellikle çoğu viral enfeksiyonlar oluyor. Viral kaynaklı enfeksiyonlar oluyor ve bunlarda antibiyotik kullanmaya gerek yok. Bunlarda antibiyotik kullanmak gereksiz antibiyotik kullanımı oluyor. Bunu muayeneyle belli oranda anlayabiliriz ama yüzde yüz muayeneyle anlama şansımız yok. Bu nedenle bunu daha iyi tespit etmek amacıyla şüphede kaldığımız durumlarda ya da kliniği çok kötü, ağır olan durumlarda kan tahlili alarak hemogramına, işte C R P'sine, akut faz reaktanı dediğimiz enfeksiyon değerlerine bakarak bunu anlamaya çalışıyoruz. Eğer bu değerlerde yükseklik varsa bunu, bu durumda bakteriyel enfeksiyon düşünebiliyoruz. Çok şiddetli bu durum varsa hastaya e, oral tedavi, yani ağızdan tedavi dışında iğne tedavisi ya da yatış tedavisi önerebiliyoruz. Tabii bundan sonrası söylediğimiz gibi hekimin kararına kalmış bir durum. E, ancak tabii e, Bununla ilgili olarak da e, bu şekilde e, bilgi vermemiz yeterli olacaktır diye e, düşünüyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Herkese mutlu, e, sağlıklı günler e, diliyorum. E, ateşle ilgili sanırım anlatmam gereken, söylemem gereken konuların çok büyük bir kısmını anlattım. Söyledim iki videoda, iki video olarak. E, herkese mutlu günler. Bu arada gene ümit ediyorum ki bu güzel manzarayı ben gördüm. Siz de görüp tadını çıkarmışsınızdır diye. Manzaranın da gerçekten tekrar güzel olduğunu belirtmek istiyorum. Biraz da yavaş gittim. Hem manzarayı görelim hem de çekimimiz düzgün olsun diye. Evet, herkese mutlu, sağlıklı günler. Herkese mutlu bayram.